Bugün sizlerle birlikte Park iki paket yapıyoruz. Oley. Şimdi gene şuradan bir şey alacağız. Uy. Hemen alalım. Ne alsak şimdi? Bir tane şunu alıyorum. <laughs> İçine sonra koyacağım hepsini. Bir tane daha bir şey alacağım burada. Bir tane de şunu alacağım. Şöyle bir küp oyuncak. Sonra da buradan alacağım. Bunu şöyle. Ay. Şöyle al. Birini açacağım. Açabilirsin. Şurayı. Şimdi bir tane de şunu alacağım. Yok. Şunu alacağım bir tane de. Ay düştü elim. Şöyle gösteremiyorum tam. Başka bir tane daha bir şey alacağım. Hmm. Bir tane de şunu alacağım. Bu şunu alacağım. Şu patates. Bir tane de şöyle bir şey. Şimdi içine koyuyoruz. İçine koyuyoruz. Evet, size gösteremiyorum çünkü işte <laughs> böyle hemen koyalım şunları. Şunları da şöyle. Hı. Bir tane de şunu. Paketimiz bu kadardı. Görüşmek üzere. Bay bay.